Neyse. Merhaba arkadaşlar, bugün malo ee, şey oynayacağız. Şey yapacağız yani. Bugün bu onu oynayacağız. Bu arada yeniden evde tekim, yeniden evde tekim. Eğer şöyle en, en diye ses geliyorsa anla ki benim telefonumdan. Medium yapayım. Normal. Neyse. Arkadaşlar, arkadaşlar burada tüpümü yutayım, devam edeceğiz. Tamam. Ananı sattım. Korkmadım ki yavşakta. Arkadaşlar. Çıkacak mı? Çıkacak ya. Şuradan çıkabilir hayvan. Oo, içinden geçtik. Köprüye gözüküyor arkadaşlar bu arada bizim. Tek hayvan. Ayak sesleri geliyor. Ya ben kulaklığı yeniden unuttum ya. Devam. Arkan ananı avradını. Biliyordum ki pezevenk orada oldu. Momo'ya benziyor mu? Baksana. Hop! Onunu ace, ace olsaydı. Aha kitap. Momo'ya benzemiyor mu? Yok. Bak bunu ben buldum bak. Bunu başkaları buldum. Bunu ben buldum. Bak. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Onu ben buldum vallahi. Bulan eğer e, onu ben buldum yok şöyle böyleyse bak onun ağzına tüküreyim buradan diyorum. Ayak sesleri geliyor piç. Ama buradan çıkacak. Çıkmadı ya. Şans yüzüme gülmüyor. Böyle ıı diye gülmüyor. Gülse vallahi şaşacağım. Aa, sattı. Orada zebani gibi dikiliyor. Aha böyle bakıyor bana. Nereden? Aa onun da yeri. Aa bir şey var sanırım. Buradan çıkacak. Hiç şans yüzümüze gül. Anne aç lan şu kapıyı. Ananı. Aha.
Tipime bak. Aa, aa, pardon. Korkmadım ki. Atatürk gibi korkmayacağım dedim. Ona söz verdim. O sırada ben beş dakika sonra. <gasps> Neyse. Aha. Zil sesi geldi ama. Evet devam. Korkmadım ki. Hayvan oldu. Buradan çıkacak arkadaşlar. Şans bizim yüzümüze gülmüyor. Aga be. Ben neden kapağı... Vallahi çok siyahım. Gece olunca zaten şey oluyorum. Ses... Aha hayvan. Pıs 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 pıs. Lan donu var. Lan aha bir tane daha hayvan geliyor. Pıs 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 pıs. Lan donunu gördünüz mü lan hayvanın? Altına sıçmış, don takmış. Bak bak ona lan tövbe tövbe. Ne yapıyor hayvan? Şöyle götüne giriyor. Ya oradan bir şey çıkacaktı ya. Allah belanızı versin sizi. İyi ki mi? Gitti mi lan? Ha, gider mi o? Gider mi arkadaşlar? Ha, gider mi? Hayvan hayvan. Yanlış yere geldik. Ananız. Gelmiyor ya. Ay ben seni yemem. Yemem ki. Neden? Hayvan eti mi yiyeyim? Ananız çıkmaz sokağa geldik. Ha, buraya elli kere geldik ya. Mağara da küçük gibi. Ama değil. Ananı. Korkmadım ya, ananı dedim. Anası yok da aga be. Ya Slenderina duygusal edit. Arkadaşlar al al al. Bir şey çıkmadı, çıkar dedim. Ya şans yüzümüze gülmüyor. Ha, ama ben ona gülüyorum. Gördüğünüz gibi. Ses geldi. Daha bir, bir tane kitap bulduk. Ee, şans yüzümüze gülmüyor dedim ya. Ben de ona gülmeyeceğim. Ananı satayım, buldu lan. Çıkmaz sokağa geldik sanırım. Buradan çıkacak. Ananı sattım. Başını da bir şey kap örtmemiş. Şeytan. Aa, kafasına bir şey örtmemiş ya. Buradan da hayvan çıkar zaten.
Az siktir. Ananı ablacım git ya. Senin Allah belanı versin ya. Vermiyor ki. Ananı avradın senin Allah bin belanı versin. Ya git ablacım bak, gider misiniz? Buraya elli kere geldik yemin ederim. Aa, üstünü örttük. Hayır yokken ben bir yes gelemiyor. Ama şu kapıyı açarsak karşımızda çıkacak. Ayak sesleri geliyor. Şu an bombok ilerliyoruz. Bombok. Bombok. Bombok ilerliyoruz arkadaşlar. Hayır bir şöyle bombok ilerlerken aşağıdan abone olup like atıp ya sabır ya. E ben hiç neden korkmuyorum? Ben neden korkmuyorum ya? Ben neden arkadaşlar, bu neden olmalı? Ben hiç hayatımda hiç korkmadım şu an. Şu an hiç korkmadan ilerliyoruz. Çok şanslıyız. Sans, sans yüzümüze gülüyor. Çok şanslıyız ya. Hiç korkmuyoruz. Arkadaşlar biz vallahi baga girmişler bu pedemekler. Çok şanslıyız abi. Yok. Yok. Yok, hiç korkmuyoruz arkadaşlar. Bal gibi ilerliyoruz. Yakışıklı güvenlik. Onu herkes bilir zaten. Arkadaşlar şans, şans yüzümüze gülüyor lan. Ananı avradını. Bak kiloduna bakalım gel. Ananı bebek bezi bağlamış götüne. Şans yüzümüze gülüyor. Hiç korkmuyoruz. Şu veletten neden korkalım ki yani? Değil mi şu? Satayım. Dur lan ısırma ayağımı ya. Velet seni. Kuduz olacağız hadi ya biraz koş. Koşma yok mu bunda? Hiç korkmuyoruz ya. Ya sabır ya. Çok değişik. Çok değişik ya. Ananı satayım. Abi. Beni bıraksan da biraz bakayım. Öyle bok gibi ilerliyoruz. Baksan bir tane bulduk kitap. Yok. Bak geliyor pedemek velet.
Aa, geliyor lan. Hiç korkmuyoruz ya. An ananı avradını. Aman Allah'ım hiç korkmuyoruz. Ananı. Kel oldu mu? Abi, abi böyle gitsem okula ne olur acaba? Ee, ee. Ananı satayım! Ana öldük lan, öldük. O neydi lan? Oğlum bak her, her seferinde aynısı oluyor. Tamam biraz koş. Her seferinde aynı oluyor. Bildiğim halde korkuyorum. Ananı sattımın oyunu. Bir tane aldık ya. Bok gibi ilerledik arkadaşlar. Lütfen ben kısmayın. Bom bok ilerledik amına. Ne oldu ya reklamın da. Um, tamam. Ay biliyorum ben. Hı, tamam. Tamam. Tamam yap. Al yapayım amına. Tamam hadi. Bu neymiş? Neyse ya siktir edin. Ya siktirin gidin ya. Sik gibi oynadık ya. Amına. Bak şu var da şu pezemek velen. Bak şu şu. Burası burası. Şuradaki. Bak. Bak değdiğim. Ya pardon o değil ya. Bak altımdaki pezemek olan. Bak şu. Eliyorum bak şunun amını. Puh, senin sıfatını tüküreyim ben. Bak. Sikerim. Bak bak. Am. Aa çıkmadı lan pezemek velet. Eğer bu videoya yedi like gelirse bunun ha hard'a basıp oynayacağım. Çık lan şimdi. Altıma seçiyorum. Hard yapacağım. Hard zor demek. Artık öğrendim. Medium normal. Ben bu oyunu çok çok arıyordum da şimdi buldum. Hmm. Kadı. Neyse.
Bu oyunun tam bu değil de arkadaki. Bak yedi like gelirse yedi like gelirse şu pezemek oyunun hartını yapıp oynayacağım. Sizleri seviyorum. Ananı avradını. Ayağımı gözükmesini istemem. Ben ne yaptım lan? Çık lan. Dur ben de alayım bir tane canavar. Şöyle. Neyse. Dur fotoğrafımı çekeyim. Dur lan. Neyse. Bak şimdi. Fotoğrafımı çekeyim. Yas. Yas. Ananı avradın dur. Çekemedim bir ya. Fotoğraf çektim. Heh. Haydi. Tamam. Şimdi videoyu beğenip abone olup like atıp bak şimdi şınav çekeceğim arkadaşlar. İzleyin. Şunu yapayım. Onun avradını. Medium diyelim. Yes diyelim. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç. <laughs> Dur bir kere şey yapacağım. Ne aga be. Ya ben köpeği severim, dur. Güzel bir kulübe yapacağım sana. Evet, mükemmel bir kulübe. Kulübe oldu. Kulübe. Kulübe diyorum ben bu arada. Yani şimdi sikseler gelemez. Gelin lan. Nerede lan? Puh senin. Bak çok iyi şınav çekmiyorum. Ananı satayım, düşüyordum. Yeniden yeniden. Ananı sattım. Ot yaptım. Ananı sattım. Neyse video bu kadardı. doksan şınav çektim sizin için. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu